Sayın Başbakan, Sayın Bakanlar, Sayın Büyükelçim, Sayın Milletvekilleri, değerli katılımcı arkadaşlar, Anavatan Türkiye'den gelen değerli kardeşlerim, Ada yetmiş dört ismiyle bu feribotun bu Doğu Akdeniz sularında seyahat etmesi elbette hepimize büyük bir heyecan katmaktadır. yetmiş dört Mutlu Barış Harekatı'ndan sonra Yeşilada gemisiyle Mersin'e gidip geliyorduk. Daha sonra Bozcaada, ama şu anda daha konforlu, daha yüksek teknolojiye sahip, daha büyük taşıma kapasitesine sahip yetmiş dört Ada yetmiş dört feribotunun devreye girmesi çok anlamlı olmuştur. Adı da fevkalade güzeldir. yetmiş dört Mutlu Barış Harekatı'nda şehit düşen bütün Mehmetçiklere, mücahitlere, Türk Mukavemet Teşkilatı mensuplarına, sivil insanlarımıza Cenab-ı Allah'tan rahmet diliyoruz. Bu rahmeti dilerken elbette bin beş yüz yetmiş birde de bu topraklarda şehit düşen başta Canbulat Paşa olmak üzere bütün o zamanın akıncılarına da Cenab-ı Allah'tan rahmet diliyoruz. Çünkü onlar da bizim ecdadımızdır. Ecdadını tanımayan insanlar, ecdadını inkar eden insanlar milletini devam ettiremez. Başka milletlerin ağına düşerler. Onun için biz bu mavi vatanda Ada yetmiş dört sismik araştırma gemileri, doğalgaz araştırma sondaj gemileri ve nice feribotlar Anavatan Türkiye'nin bu Doğu Akdeniz bölgesinde en büyük kıyı şeridine sahip. Elbette bu, bu denizlerde Amerika geliyorsa, Fransa geliyorsa, Rusya geliyorsa önce bizim gemilerimiz, bizim sondaj gemilerimiz, bizim sismik araştırma gemilerimiz, bizim taşıyıcı gemilerimiz, önce onlar buralarda dolaşacaklar. Onların hakkıdır. Ama bize bu denizlerde hak vermeyenler uzaktan şimdi bakıyorlar. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin yükselişi devam ediyor. İlerlemesi devam ediyor. Şair ne dedi? Kahramanlık ileri atılıp geri dönmemektir. Kahramanlık daima daha ileriyi düşünmektir. Zirveyi düşünmektir. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne sahip çıkmaktır. Anavatan Türkiye'ye sahip çıkmaktır. Türk milleti mensubu olmakla şeref duymaktır. Kahramanlık budur.
Ama bazıları eziliyorlar. Eziliyorlarsa kendi kendilerini eziyorlar. Biz Türk milletinin mensubu olmakla şeref duyan Kıbrıslı Türkleriz. Kıbrıs Türk halkıyız. Ve bu yola çıkacak olan gemimizi de yetmiş dört Ada ismiyle yola çıkacak bu gemimizi de o aziz şehitlerimize hediye ediyoruz. Kahraman gazilerimize, mücahitlerimize, Mehmetçiklerimize, mukavemetçilerimize hediye ediyoruz. Saygılar sunuyorum, hürmet ediyorum.